Yüce Rabbimiz buyuruyor ki, O göklerin, yerin ve bu ikisi arasındakilerin Rabbidir. Şu halde ona sabır ve devamlılıkla kulluk et. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Güç yetirebileceğiniz amelleri yapmaya gayret ediniz. Allah usanmaz da siz usanırsınız. Allah katında amellerin en sevimlisi, az da olsa devamlı olanıdır. Allah'ım bizi bağışla, bize merhamet eyle, ibadetlerimizi kabul eyle, bizi cennete koy, bizi cehennemden azat eyle.